Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir örgü modeli yapacağım. Özellikle ben bebek örgülerine çok yakıştırdığım ve çok kullandığım bir model. Battaniyesini yaptım, yeleğini, hırkasını, yani hepsinde gerçekten çok güzel duran bir ve çok kolay bir model. dört, iki yani altı ve katlarından oluşuyor. Yer değiştirmeli bir model ama örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da rahatlıkla örebileceği kolay bir model. Ben size şöyle bir parçada anlatmak istiyorum. Şişim üç numara, yünüm, bebe yünü, e, marka vermiyorum çünkü ben e, bebe yünü her markanın kullanıyorum. Ya daha doğrusu hangisi fiyatı uygun olursa onu almaya gayret ediyorum. Hepsiyle de çok güzel duruyor. Yani şununla daha güzel duruyor diyemem size. Şimdi size örneği, ben şöyle bir yelek başladım. Size onu da göstermek istiyorum. Modelim gayet kolay bir model ama çok hoş duruyor. Şöyle bir yelekte yeleğe uyguladım. Duruşunu size göstereyim. Şimdi beraber yer değiştirmeli bir model. Ee, başlarken iki düz dört tersi olarak başlıyoruz. Fakat e, öbür yer değiştirirken ayarlama yapmak için iki düz başlıyoruz. Öbüründe üç ters başlıyoruz. dört aralar ama başlangıcımız üç olacak. Çünkü tam ortalamamız lazım modeli. Size modeli yaparken de şimdi anlatacağım. Oradan daha iyi anlarsınız. Şimdi iki sıra düz örgümü ördüm. Şimdi önden e, üç tane ters öreyim. Bunu ön pat olarak düşünelim. Yelek örüyoruz. Ön patımız üç. Şimdi modelime başlıyorum. Modelime iki düz ve dört ters örgü olarak başlıyorum. iki, üç ve dört. Yine aradan iki düz, dört ters. İlk sıramızı hep bu şekilde iki düz, dört ters olarak kuruyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu modelde arkalarda hepsinde sadece ters örgü örüyoruz. Başka işlem yapmıyoruz. Bütün model boyunca arka sıralarımız hep ters örgü olarak ilerleyecek. Ters örgü karşı tarafa geçip geliyorum. Yine ön yüze geldim. Ön yüzden yine aynı şekilde üç ön pat olarak örüyorum. iki düzüm var. iki düz. Yine dört ters. Aynı demin ilk sırada yaptığımın aynısını yapıyorum. Aynı şekilde yine dört ters, iki düz örüp arka taraftan yine hepsini ters örüp ön taraftan bu iş. Şimdi bakın önlerden üç sıra dört ters iki düz yaptım. Şimdi arkadan ters, önden düz, tekrar arkadan ters yapacağım ve değişiklik, yer değiştirmeyi yapacağız beraber. Evet. Arkadan iki sıra, önden bir sıra ördüm. Aralarda şimdi yer değiştirme yapıyoruz. Bundan önce başlangıçta şimdi bu üç tane kenar ilmeği, bundan önceki başlangıçta iki tane düzle başlamıştık. Şimdi üç tane tersle başlayacağız. Ve yer değiştiriyoruz. iki tane düz. Bakın tam ortaladık. Tam şu dört tane haroşanın ortasındaki iki taneyi düz örüyorum. Yer değiştirmelerimizi böylece yapmış olduk. Yine aynı şekilde iki tane düz, bu şimdi dört tersimiz, üç, dört ters, iki düz olarak ilerliyor. Kenarlarda da üç tane haroşamız oluyor. Yine aynı şekilde arkadan hepsini ters örüyoruz.
Bu şimdi aralık görünüyor bize ama ördükçe ördükçe onlar birleşiyor. Puf puf çok güzel bir model dur olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu üç ön patımız, üç normal modelimiz ve iki. Yani tek dikkat etmemiz gereken şey, başlarken iki düz başlıyoruz. Yer değiştirdiğimiz zaman üç tersle yer değiştiriyoruz. Ona dikkat edersek modelde hiçbir şaşırtmaca yok. Üçer tane yapıyoruz. Önlerden hepsi ters, önler, arkalardan hepsi ters. Önlerden şöyle üç diş haroşa olduğunda düz örgüye geçiyoruz. Ve ondan sonra yer değiştirmelerimizi yapıyoruz. Modeli bitirdim. Önden bitirdikten sonra arkadan ters ördüm. Tekrar şimdi önden düz örüp arkadan ters örüp şimdi ondan sonra tekrar yer değiştireceğim. Yer değiştirirken üç tane ön patım hariç iki düzden başlayacağım. Bakın zaten kendini belli ediyor model. Şu dördünü ters yapacağım. Şurada da size göstereyim. Bakın bu şekilde duracak modelimiz. Bütün bebek örgülerine çok giden, özellikle ben battaniye ördüm, çok beğenildi. Yelek örüyorum, çok seviyorum. Hepsini deneyebilirsiniz. Hepsine de çok yakışan bir örgü modeli. Hasır örgü modeli de deniyor, tuğla örgü modeli de deniyor. Birçok ismi de var. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.